Ben takipten çıkıyorum. Ne yapayım, canın sağ olsun, çıkarsın çık. CHP'yi savunan sanatçı tayfasının tamamına buradan sesleniyorum. Bundan sonra işiniz rast gitmezse bunu AK Parti'den ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bilmeyin arkadaşlar. Baltayı bu sefer çok fena taşa vurdunuz, haberiniz olsun. Bir kere alnında Rabbi Yesir yazan bir adamı çok üzdünüz. Allah bunun hesabını sorar da. Dile kolay ya, bu adam günde 40 rekat teravih namazı kılan birisi. Onu eleştirmenin bir bedeli olmayacak mı zannediyorsunuz? Benden söylemesi. Bir kere Atilla Taş'ın bundan sonraki süreçte şansı bu kadar yaver gitmez. Dile kolay 32 senedir bir şarkı ile idare edecek kadar şansa sahip. 1998 senesinde söylemiş olduğu ilk ve tek şarkı olan Ham Çökelek sayesinde bu ülkenin sanatçılarıyla birlikte ismi anılıyor. Allah'ınızı severseniz bu bir şans değil de nedir? Düşünebiliyor musunuz? Atilla Taş'a da sanatçı diyorlar. Orhan Gencebay'a da sanatçı diyorlar. Ha yok yok, şimdi hatırladım. O Orhan Gencebay değildi. Biliyorsunuz Orhan Gencebay Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı seviyorum dediği için sanatçılar listesinden çıkarılmıştı. 400 küsür şarkının altına imza atan Sezen Aksu'ya da sanatçı diyorlar. Tek bir şarkıyla yetinen Atilla Taş'a da sanatçı diyorlar. Bundan daha büyük bir şans mı olur? Atilla Taş'ı bu listenin başına koymamın sebebi en çok o bağırdı. Bir ara korkmadım değil, maazallah dedim. Ses tellerine bir zarar gelir. Bundan sonraki süreçte bize hey hey ham çökelek şarkısını söyleyemez. Bir diğer şanslı sanatçımızsa Şahan Gökbakar. Onun da işleri bundan sonra rast gitmese şaşırmayın. Adam Ekrem İmamoğlu'nun aleyhinde adeta bot hesaplar gibi tweet attı. Seriye bağlamıştı. O da bundan sonra Recep İvedik 96'yı çekemezse şaşırmamak lazım. Tüm bunların sebebi İmamoğlu gillerden Ekrem Bey'e yapılan eleştirilerdir. Az biraz edep yahu. Hadi edepsizlik yapıyorsunuz da Allah korkunuz da mı yok sizin? Ramazan ayında Sübhaneke'yi ezber okuduğunu görmediniz mi siz bu adamın? Toplumu açık bir şekilde uyarmamış mıydı Ekrem İmamoğlu? Bundan sonraki süreçte Ekrem İmamoğlu'nun ismini zikrederken önce ayağa kalkacaksınız, sonra besmele çekeceksiniz diye bizi defalarca uyarmıştı. Bu uyarıyı da mı dikkate almadınız? Neymiş efendim? Nagehan Alçı'yı niye otobüse aldın? Otobüse aldın aldın, niye aynı karede fotoğraf verdin? Biz gece gündüz boşuna mı mücadele verdik? Karda kışta vermiş olduğumuz mücadeleden sonra Kah hor görüldük, kah dövüldük, kah sövüldük. Bunları Nagehan Alçı ile fotoğraf çekilesiniz diye mi yaptık diye sitem ediyorlar. El insafla bu ülkede siz ne zaman hor görülüp dövülüp sövüldünüz? Benim bildiğim hep tersi oldu. Her daim sizler el üstünde tutuldunuz. Gerek TRT olsun, gerek ATV olsun, gerek Kanal D olsun, buradaki dizilerde hep size başrol verildi. Hatta hala dizileriniz devam ediyor. Reytinglerde bile sahtekarlık yaptılar ki sizin dizileriniz en çok izlenir görülsün. O değil de garibim AK Partililer de seviniyor. Aha valla bunlar birbirlerine girdiler. Siz öyle zannedin. Bence bunlar daha da kenetlendiler. Yaptıkları şey ne biliyor musunuz? Aralarındaki hizipçilere operasyon çekiyorlar bunlar. Maksat o hizipçilerin önünü kesmek. Her şey ne zaman başladı biliyor musunuz? Hani Ekrem İmamoğlu bir televizyon kanalına çıkmıştı. Muhatabı kendisine şu soruyu sormuştu. Cumhurbaşkanlığına aday mısınız? Verdiği cevap şuydu. Şayet CHP Genel Başkanı Cumhurbaşkanlığına aday olursa ben olmam ve ona destek veririm. Ancak başkasını aday gösterirlerse ben Ekrem İmamoğlu'yum. 16 milyon insan beni desteklemiş. Ben kendimi ne taca attırırım ne de avuta attırırım. İşte bu sözlerden sonra da film koptu. Bizzat Genel Başkan tarafından da ipi çekildi. İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu almış olduğu bu talimat doğrultusunda özel bir çalışmayla işe koyuldu. O günün akşamı Atilla Taş'ın moderatör olduğu Twitter'daki bir odaya bodozlama daldı. Sırf Ekrem İmamoğlu'yla Murat Ongun'a kendi omuzundan ateş edilmesini sağlamak için. Nihayetinde de tam istediği oldu. Odaya girer girmez kendisine hırlamaya başladılar. Canan Kaftancıoğlu haklısınız demekle yetindi neredeyse. Ki o Canan Kaftancıoğlu öyle eleştirilere kolay kolay eyvallah demeyeceğini her platformda belli eden bir isim. Yapılan her eleştiriye car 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 konuşup cevap verdiğine hepimiz toplum olarak şahidiz. Böyle bir Canan Kaftancıoğlu'nun haklısınız demesinin mümkünatı var mı? Bence yok. Yahu bütün Kemalistler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tamamı, hatta onunla da yetinmediler. İngiliz Büyükelçisini de yanlarına aldılar. Atatürk kelimesini dedirtemediler. Terör örgütü üyesi Sakine Cansız'a şehit muamelesi yapmaktan utanmayan, Ermenilerden çok sözde Ermeni katliamını savunacak kadar şirazeden çıkan, her türlü terör örgütünün odağında bulunmakta bir beis görmeyen Canan Kaftancıoğlu yapılan bir eleştiriye haklısınız deyip susacak. Mümkünatı yok. Siz onu benim külahıma anlatın. Dediğim gibi almış olduğu talimatı uygulamak için, yani Ekrem İmamoğlu'nu hani o yemiş olduğu domuz gibi yiyebilmek için Bile bile o odaya daldı. Tepkilere de inanmayın. Çünkü o çemkiren sanatçı tayfasını da önceden ayarlamıştı. Yapılan şey bu. Hiç boşuna sevinmesin bizim AK Partililer. Onlar bizim gibi değiller. Öyle kolay kolay yanlışa yanlış demezler. Yahu adamlar tecavüzcülerini bile savunmadılar mı? Onun için biz de onlar bir değiliz. Şahsen ben doğruları konuşma adına her türlü hakaret ve küfrü göğüsleyen birisiyim. Örnekleri bir hayli fazla. Video arşivime girip baktığınızda görürsünüz. Bırakın arşivle uğraşmayın. Son videoma bakın. Bakarken de özellikle yapılan yorumlara bir göz atın size zahmet. Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun son açıklamalarında kullanmış olduğu dili yanlış bulduğumu söyledim diye bana denilmeye kalmadı. Bile bile bu videoyu çektim arkadaşlar. O eleştiriler geldi diye bundan sonraki çizgimi bozacak da değil. Beni değil 9. köyden 15. köyden de kovsanız bu değişmez. Adamlar yazmış Soylu'nun yanındayım. Birader sen Soylu'yu hiç tanımaz iken ben Soylu'nun yanındaydım zaten. AK Partili olduğu gün değil ha, Doğru Yol Partisi İl başkanı iken ben onun yanındaydım. Pendik'te seçim otobüsünün üzerinde halka hitap ederken ben de Sabah gazetesi aracılığıyla onun sesini topluma yansıtıyordum. O Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın muhalifken ben AK Parti'ye çoktan üye olmuştum zaten. Hem de bir nefer olarak. Bunca hakaret ve küfrü bakan olmak için yemiyorum. Toplu iğnenin ucu kadar menfaat güden de, Süleyman Soylu'ya düşmanlık güden de Allah'ın huzuruna imansız gitsin. İnanan bir insan için ahiretten daha kıymetli ne olabilir? Defalarca söyledim. Uzaktan kimse kimsenin niyetini okumaya kalkışmasın. Ben takipten çıkıyorum. Ne yapayım, canın sağ olsun, çıkarsan çık. Bu yapılan ilk değil, sonda olmaz. Hele biri var, inanamadım ya. Çekip resmini bana yollamışlar. Resminin altına kendisini tarif etmiş. AK Parti'nin neferi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sevdalısı. Kızım yaşlarında. Benim ve kardeşlerim hakkında yazdığına bir bakar mısınız? Ben ve diğer Özışık kardeşler satılmış gazetecilermişiz. Ayşe Öndoğan'a göre. Girdim bir sayfasına bakayım dedim. Beni engellemiş. Tahammülsüzlüğe bakar mısınız? Sesime dahi tahammülü yok bu kızcağız. Hey gidi hey yavrum dedim. Satılmış gazeteci diye linç ettirmeye gayret ettiğin o Özışık kardeşler senin özgürce başörtünü takabilmen için internethaber.com'da aç kalma pahasına binlerce manşet haber yaparak bu ülkenin o zamanki muktedirlerine savaş açtılar. Sen daha doğmamıştın çocuğum. Senin satılmış dediğin Hadi Özışık'ın vermiş olduğu mücadeleden dolayı nasıl açlığa mahkum edildiğinin hikayesini önce öğren.
Sonra gel bu tür dengesiz paylaşımlar yap. Olur mu evladım? Ya da git satılmış dediğin Süleyman Özışık'ın neden terör örgütlerinin ölüm listesine girdiğini bir öğren. Ondan sonra gel boyundan büyük o lafları et. Zaman zaman bizler de hata yapıp bizler de yanlış yapıyoruz. Tamam, amenna. Ancak bu tür dengesiz eleştirileri hak edecek şeylerin altında imzamızın olduğunu hiç zannetmiyorum. Biraz insaflı olun ya. Klavye başında o kabadayılığı yaparken biraz da vicdanınıza danışın ya. Ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. Dediğim gibi biz AK Partililerle CHP'liler bir olmayız. Hiçbir zamanda bir olamayız. Biz sizlerin hoşuna gitse de gitmese de zamanı geldiğinde gönül verdiğimiz, sevip saydığımız insanları eleştiririz de. Çünkü doğrunun bu olduğuna inanıyoruz. Haklıya haklı, haksıza da haksız demek lazım. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.